Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor AYŞE'NİN yarışmadan kazandığı parayla yaptığı şok etti. Serveti cebine koyunca işin rengi değişti. Acun Ilıcalı bile hayretler içerisinde. T V sekiz ekranlarının fenomen yarışması Survivor All Star'da boy gösteren ve yarışmadan dördüncü olarak ayrılan Ayşe Yüksel'in hakkında ortaya atılan bir iddia herkesi şaşırttı. Yarışma serüveni boyunca kazandığı parayla yaptığı şey resmen olay oldu. Serveti cebine koyunca işin rengini değiştiren Ayşe Yüksel, Acun Ilıcalı'nın bile hayretler içerisinde kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasına teklif geldiği halde katılmak istemediğini dile getiren Ayşe Yüksel, hayranların Twitter'ı ayağa kaldırmasından sonra kendisini Survivor'da bulmuştu. Yarışmaya tam tamına bir virgül beş ay sonra katılan Ayşe Yüksel, bir önceki sezonda olduğu gibi bu sezonda finali görmüştü. Peki, Survivor Ayşe yarışmadan kazandığı parayla ne yaptı? Survivor iki bin yirmi döneminde iddialara göre Ayşe Yüksel, beş bin lira ile yedi bin lira arasında bir kazanç sağlamıştı. Yarışmadan sonra kazandığı parayla tatile çıktığı ve birçok alanda yatırım yaptığı görülen Ayşe Yüksel'in Survivor All Star kazancıyla neler yaptığı ortaya çıkınca herkes şok içerisinde kaldı. Survivor iki bin yirmi bir döneminden daha çok kazanan başarılı yarışmacı Ayşe Yüksel, görün bakın ne yapmış. Survivor iki bin yirmi iki yarışmasında haftalık en az yirmi dört bin lira kazandığı iddia edilen Ayşe Yüksel'in beş virgül beş ay içerisinde ise beş yüz bin lira kazandığı konuşulmaya başlandı. Cebinde en az beş yüz bin lirayla evine dönen Ayşe Yüksel'in parasının yarısıyla S I M'li çocuklara yardımda bulunduğu iddia edilince herkes Ayşe Yüksel'e helal olsun dedi. Yakın zamanda yeni bir şarkı çıkaracağı bilinen Ayşe Yüksel'in parasının yarısıyla ise eğitim vesaire masraflarını karşılayacağı iddia ediliyor. Yaptığıyla göğüsleri kabartan ve yüreklere dokunan Ayşe Yüksel'in sevenleri sosyal medyayı salladı. Sessiz sedasız iyilik yapmak için büyük çaba gösteren Ayşe Yüksel'e helal olsun yorumları yapıldı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.